Size şunu açıkça söyleyebilirim ki Alman ordusu şehir içerisinde süren uzun ve yorucu savaşlara uygun şekilde hazırlanmamıştı. Taktiklerimiz genellikle açık alanlarda büyük zırhlı hücumları üzerine kurulmuştu. Oysa Stalingrad'da Sovyet birlikleri ile sürekli bir göğüs göğüse muharebe içerisindeydik. Oysa sadece iki mayının ikinci gününde girdiğimiz şiddetli bir çarpışmada bölüğümdeki yüz askerden sadece otuz tanesi hayatta kalabilmişti. Sağ kalan bir grup askerle birlikte ele geçirdiğimiz bir apartman dairesinde dinleniyordum. Bir ara bulunduğumuz odanın karşı duvarının diğer tarafından tencere ve tava seslerinin geldiğini işittim. Takım komutanımıza bölgede bizden başka herhangi bir Alman birliği olup olmadığını sordum. Kendisi bana bizlerin bölgedeki tek Alman birliği olduğunu söyledi. O an duvarın arkasındakilerin Sovyet askerleri olduklarını anladım. Bizleri ayıran duvar öylesine inceydi ki iki metre uzağımızda yemek için hazırlık yaptıklarını kolaylıkla duyabiliyordum. Hemen bir istihkamcı çağırdık. Gelen mühendis derhal bir patlayıcı düzeneği hazırlayarak duvara yerleştirdi. Bizler de dairenin koridoruna hazırlanarak patlamanın gerçekleşmesini beklemeye başladık. Hazırlanan bomba büyük bir gürültüyle patladı. Hemen ardından bizler duvarda açılan delikten büyük bir hızla geçerek ellerimizdeki bıçaklar, tabancalar ve küreklerle diğer odada yemek hazırlayan Sovyet askerlerine doğru şiddetli bir hücuma başladık. Odaya girer girmez gördüğüm ilk Sovyet askerine büyük bir güç ve öfkeyle saldırdım. Karşımda aşağı yukarı benim yaşlarımda genç bir Sovyet askeri duruyordu. Bir an için göz göze geldik. Genç Sovyet askeri elinde tuttuğu tavayı suratıma doğru öyle bir güçle savurdu ki çeneme gelen tava üç santimlik bir kesik oluşmasına neden oldu. Ancak bu hamlesi beni durdurmaya yetmedi. Büyük bir güçle genç askere doğru hücum ettim ve elimdeki kürek ile başına çok sert bir şekilde vurdum. Aldığı darbe ile sendeleyen genç asker odada bulunan ve önünde durduğu piyanonun üzerine büyük bir gürültüyle devrildi. Ardından hareket etmesi kesilene kadar elimdeki kürek ile genç askere vurmaya devam ettim. Bu olayın üzerinden yıllar geçmesine rağmen o genç askerin başına vurduğumda, piyanonun üzerine düştüğünde piyanonun tuşlarından çıkan gürültüyü hala unutamıyorum. Ne zaman uyumak için gözlerimi kapatsam aynı sesler tekrar tekrar kafamın içerisinde yankılanmaya devam ediyor.